Gösteren Anadolu Efes, Darüşşafaka, Fenerbahçe Beko ve Galatasaray Nef takımlarının Köksal.
Öncelikle bildiğiniz gibi malum pandemi şartları sebebiyle geçtiğimiz sezon gerçekleştiremediğimiz Türkiye Kupası'nı bu sezon basketbol şehri Bursa'da yapabiliyor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu noktada bize büyük destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş nezdinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, isim sponsorumuz Bitçi'ye ve katkıda bulunan tüm diğer sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Kupası organizasyonları geçmişte de günlük performansların öne çıktığı, dolayısıyla sürprizlere açık turnuvalar olmuştur. Bu turnuvanın da aynı şekilde çok zevkli ve heyecanlı maçlara sahne olacağından hiç şüphemiz yok. Ve tabii ki çok zorlu ve çekişmeli çeyrek final karşılaşmaları sonrasında bugün aramızda bulunan Anadolu Efes, Darüşşafaka, Fenerbahçe Beko ve Galatasaray Nef takımlarımızı tebrik etmek istiyorum. Ligimizin ilk yarısını da ilk 4 sırada bitirme başarısı gösteren bu 4 değerli kulübümüz Türkiye Kupası dörtlü finallerine de kalarak bu performanslarının tesadüfi olmadığını bir kez daha kanıtladılar. İnanıyorum ki bu 3 gün boyunca hem Bursa seyircisine hem de ekranları başındaki basketbol severlere harika performanslar izletecekler. Kendilerine başarı ve bol şans diliyor, sakatlıktan ve tatsızlıktan uzak bir turnuva temenni ediyorum. Bu vesileyle de hemen turnuvanın sonrasında, 5 gün sonrasında Yunanistan'la çok önemli iki karşılaşmaya çıkacak olan A erkek milli takımımıza da başarılar diliyorum. Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ederim.
Good evening, everybody. Happy to be here, honored to be here, honored to represent Fenerbahçe Beko in this competition. We're just coming out of a tough win here in Bursa. We know that the rival that we have, Galatasaray, is one of the most prestigious ones, and that's how we're going to address and front this game. We just have to be ourselves, as I said, be proud to be here. And that's it. Not much to say. Those competitions like Final Four in the Cups or Final Eight in the Cups is the competition when there is no surprises in my opinion. So tomorrow is the one game, and it is, of course.
Karşılaşacağız. Bu maç için heyecanlıyız. Bunun dışında çok yoğun bir programdan geçiyoruz ve burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu organizasyona değer veriyoruz. Bu organizasyonda tek maç usulü oynandığı için gerçekten çok önem veriyoruz.
Koç Djordjevic'e çok teşekkür ediyoruz. Uzatmak istiyorum.
Herkese merhabalar. Öncelikle ben katılan tüm takımlara başarılar diliyorum. Herkes yoğun bir tempodan geliyor tabii ki ama burada olmaktan dolayı biz de çok mutluyuz. Türkiye Kupası'na çok önem veriyoruz. Kazanmak istiyoruz. Hocanın da söylediği gibi Tofaş maçı gerçekten bizim için zorlu bir maçtı. Ama sonunda kazanarak bu dörtlü finale kalmayı başardık. Yarın da çok özel bir maç var. Derbi maçı var. O da bizim için tabii ki çok değerli, özel bir maç. İnşallah iki takım için de öncelikle sakatlıksız güzel bir maç olur. Biz tabii ki buraya kupayı kazanmaya geldik ama adım adım bakıyoruz. Çok kaliteli rakipler var. Dediğim gibi tüm takımlara tekrardan başarılar diliyorum.
Melih Mahmutoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Geliyor mu şimdi? Tamam. Herkese iyi günler diliyorum. Katılan bütün takımlara, oyunculara, antrenör arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bizim için sezon öncesi hedeflerimizden biri burada olmaktı. Bu turnuvayı oynayabilmekti. İlk hedefimize ulaştık. Şimdi ikinci hedefimiz kupa kazanmaya alışık bir kulübü temsil ediyoruz. Bir kupa kazanmak için bütün takımlar kadar %25 herkesin eşit şansı olduğunu düşünüyorum başlangıçta. Elimizden gelen her şeyi yapıp en iyi şekilde mücadele edip maça da iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İlk önce adım adım bu maça bakacağız. Ondan sonra kazanabilirsek kazanmak için oynayacağız. Ondan sonra da finale bakacağız. Herkes kadar biz de kupayı kazanmak istiyoruz. Oyuncularıma, takımıma, kulübün kültürüne, geçmişine, hepsine, her şeye güveniyorum. Çok iyi bir mücadele sergilemek istiyoruz. Bütün basketbol severlere bu geçen sene yapılamayan, bu sene yapılacak olan kupa mücadelelerinin ne kadar güzel olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Herkese sakatlıksız, başarılı bir turnuva diliyorum.